Dünyanın Nefis Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü nefis tarifim için 1 kilo soymuş olduğum bal kabağını kullanacağım. Önce kabakları gelişigüzel bir şekilde doğruyorum. Bıçakla da doğrayabilirsiniz. Bu arada eğer videomu beğenirseniz lütfen beğen butonuna basıp kanalıma da abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Kabakları doğradım ve tencereye aldım. Üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ekliyorum. Ve şimdi 1,5 su bardağı su ekliyorum. Kapağını kapattım ve şimdi ocağa bırakıyorum. Ocağa bıraktım, kaynamaya başladı ve kontrol ediyorum. Kabaklar yumuşamaya başlamış ve kapağını kapatmadan suyun çekmesini bekliyorum. Kabaklar suyunu çekti. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve şimdi blenderdan geçiriyorum. Muhallebi kıvamına gelinceye kadar blenderdan geçireceğim. Çok lezzetli bir kabak tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kabakları blenderdan geçirdim ve şimdi içine bir paket vanilya ekliyorum. Şimdi daha uygun bir kabın içine alıyorum. Uygun bir tabağın içine aldım ve bir kenara bıraktım. Tabağın içine bir çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Ve bir yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Yağı biraz erittikten sonra üzerine 1,5 su bardağı un ekleyeceğim. Ve 1,5 su bardağı un ekliyorum.
Unu kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Normal un helvası kavurduğumuz gibi. Videomla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Daha geniş bir kitleye ulaşmak için. Şimdiden tüm destekleriniz için teşekkür ederim. Unumuzu güzel bir şekilde kavuruyorum. Un kendini salmaya başladı. Ve mis gibi kokusu da çıkmaya başladı. Normal un helvası kavurur gibi kavuruyorum. Şimdi üzerine kabakları ekliyorum. Kabaklarla beraber tekrar kavuruyorum. Ve içine 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Şimdi sütü çekilinceye kadar tekrar kavuruyorum. Rengi de altın sarısı gibi oldu. Helvam sütünü çekti. Gördüğünüz gibi helva kıvamını aldı. Biraz daha kavurduktan sonra ocaktan alacağım.
Helva güzel bir şekilde kavurdu ve şimdi bu plastik kalıplarla şekil vereceğim. Şekil vermek için farklı kalıplar kullanabilirsiniz veya sadece kaşıkla şekil verebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız veya hiç şekil vermeseniz de tüketebilirsiniz. Silikon kalıbına doldurduğum helva silikon kalıbının şeklini aldı gördüğünüz gibi. Bütün helvamı bu silikon kalıbıyla şekil veriyorum. Bal kabağı silikon kalıbı şeklini kullanırsanız daha güzel olur görüntü olarak. Ben tabii ki öyle bir kalıp bulamadığım için bunu kullanıyorum. Tüm helvama bu şekilde şekil verdim. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok lezzetli görünüyor. Kıvamı da çok güzel. Şimdi servis tabağına alıyorum. Dokusunu size daha yakından göstereceğim. Üzerini kabak çekirdeği ile süslüyorum. Kabak çekirdeği de çok güzel yakıştı. Birbirini çok güzel bir şekilde tamamladı. Kıvamı da harika görünüyor. Buraya kadar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.